Justice 5150, tarihin en psikopat Roblox oyuncusu olarak bilinir. Bir gün çok kötü bir rüya gördü. İlk başta pek umursamadı. Çünkü hepimiz zaman zaman korkunç rüyalar görürüz.
Evet.
Ancak Justice 5150, her gece aynı türde rahatsız edici rüyalar görmeye başladı. Ailesi, bu durumun bir nedeni olup olmadığını anlamak için onu doktora götürdü ama hiçbir sağlık sorunu bulunamadı. Rüyalar devam ettikçe Justice 5150, artık gerçek hayatta da rüyalarında gördüğü korkunç şeyleri görmeye başladı.
Oo.
Kafayı yemeye başlamıştı. Kendi kendine konuşuyor, insanların arasında gereksiz yere bağırıyordu. Rüyasında gördüğü şeyleri Roblox'ta oyun olarak yapmaya başlamıştı. Ancak bu oyunlar o kadar rahatsız edici ve garipti ki, çoğu silindi. Sonunda Roblox, Justice 5150'nin hesabını tamamen sildi. Ama inanılmaz bir şekilde, hesabı silinmiş olmasına rağmen yaptığı bazı oyunlar hala oynanabiliyor. Ancak diyeyim, bu oyunlara girersen çok dikkatli ol.